Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün EBOB EKOK'la ilgili sorular çözeceğiz. Mutfağın bir duvarını tamamen fayans kaplamak için kullanılabilecek 3 farklı fayanstan A ve B dikdörtgen, C fayansı ise karedir. Bu fayanslardan A ya da B fayanslarından birinin yanına C fayansı ilave edilerek duvar kaplanacaktır. Yapılacak iki seçimde de ilk olarak dikdörtgen şeklindeki fayans konulduğunda son konulan fayans kare şeklinde olduğuna göre fayans ile kaplanacak olan duvarın genişliği kaç santim olabilir? Bakın arkadaşlar, A fayansından bir tane döşemiş, sonra C. A fayansı C fayansı, A fayansı C fayansı şeklinde döşemiş. İkincisini ise B fayansı C fayansı, B fayansı C fayansı şeklinde döşemiş. Yani AC, AC, AC şeklinde gidiyor. BC, BC, BC şeklinde gidiyor. Peki A'nın bir kenarı neydi? 16 idi. Bakın A'nın bir kenarı 16, C'nin bir kenarı neydi? 6 santim şeklindeydi arkadaşlar. 16 artı 6 ne yapar arkadaşlar? 16 artı 6'dan toplarsak 22 yapar. Yani bu 22, 22, 22 şeklinde gidiyor aslında. Diğeri ise bakın B fayansı 12 santimdi. C fayansı 6 santimdi. 12 artı 6 ne yapar arkadaşlar? 12 artı 6'dan 18. Aslında diğeri de 18, 18, 18 şeklinde gidiyor. O zaman bu duvar tamamen sonda bakın birlikte bitmişlerse burada 22, 22 şeklinde gidiyordu. 22'nin katı burada da 18'in katı şeklinde gidiyor. O zaman 18 ile 22'nin ortak katı şeklindedir duvarın boyu. 22 ile 18'in ortak katına bakalım, yani ekokuna. 2'ye bölelim 11, 2'ye böldük 9, 3'e böldüm 3, 11, 3'e böldüm 1, 11, 11'i 11'e böldüm 1. Bunların hepsinin çarpımı ekoku veriyordu arkadaşlar bize. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 çarpı 11 198'dir arkadaşlar. Yani duvarın boyu en küçük 198 santim olabilir diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda 20 adet ampulün her birine birer kez basıldığında ampule ışık veren, tekrar basıldığında ışığı söndüren düğmeler bağlanmıştır. Başlangıçta hepsi ışık veren ampullerin numaralandırılmış düğmelerden önce 3'ün katı olana, sonra da 5'in katı olan numaralı düğmelere birer kez basılıyor. Son durumda ampullerden kaç tanesi ışık vermeye devam etmektedir? Bakın arkadaşlar, buradan 1'den 20'ye kadar numaralı ışıklar var. Işıklar ilk durumda açık durumdaymış arkadaşlar.
Hepsi başlangıçta ışık veren diyor. Başlangıçta açıkmış. 3'ün katları olana bastığımda 3'ün katları kapanacak o zaman. Hemen 3'ün katlarına bakıyorum. 3, 6, 9, 12, 15 ve 18. Bunları kapattım mı arkadaşlar şimdi? Buradakiler kapalı. Şimdi diyor ki sonra 5'in katlarına basıyormuş. 5, 10, 15, 20. Bunlar da kapanacak mı arkadaşlar? Yalnız şurada bir istisna var. Bakın 15'i ben kapatmıştım az önce değil mi? 15 burada da ortak. 15'e tekrar basıyorum. Bu durumda 15 açıldı arkadaşlar değil mi? O zaman 15 açık. Kapalıları sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 15 atlıyorum. 5, 6, 7, 8. 8 tane kapalı var arkadaşlar. Bakın 8 tane kapalı varsa 20 tanenin 8'i kapalıysa 12'si hala açıktır arkadaşlar. Cevap Denizli olacak. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda arkadaşlar bir web sitesinin dosya sistemini kontrol etmekle görevli Sinan ve Murat sırayla 9 saatte ve 6 saatte bir sistemi kontrol etmektedir. İlk defa birlikte pazartesi günü saat 8'de sistemi kontrol ettiklerine göre dördüncü kez hangi gün ve saat kaçta kontrol ederler diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, önce ikisi bir aynı anda kontrol etmesi için 9 ile 6'nın ortak katında birleşirler. O zaman ortak katlarına bakacağım. 9 ile 6'nın ortak katına yani ekokuna bakıyorum. 3'e bölelim arkadaşlar. Her ikisi de 3'e bölünüyor. 3, 3'e böldüm 2. 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Demek ki 18 saatte bir bunlar birlikte kontrole çıkacaklar. İlk kontrol ne zaman yapmışlardı? Pazartesi günü saat 8.00'da. O zaman ikinci kontrol ne zaman yaparlar? 8'in üzerine arkadaşlar 18 saat eklersem salı günü saat 02 0, gece 2'ye denk gelir arkadaşlar. Salı günü gece 2'nin üzerine 18 saat daha eklersem arkadaşlar bu sefer salı günü saat 20 akşam 8'e denk gelir arkadaşlar. 20. 20'nin üzerine 18 saat daha eklersek bakın çarşamba gününe geçeriz. Çarşamba günü saat 14'te 18 saat daha eklersek çarşamba günü saat 14'te olur arkadaşlar. Bakın birinci karşılaşma pazartesiydi, ikinci karşılaşma, üçüncü karşılaşma, dördüncü karşılaşmayı ne zaman yaptılar? Çarşamba günü saat 14'te. O zaman cevabımız ne olacak? Çarşamba günü saat 14 Bursa. Dördüncü soruyla devam edelim.
Bir marangoz yukarıda uzunlukları verilen keresteleri keserek 2 metre uzunluğuna sahip bir merdiven yapacaktır. Marangoz bu merdiveni hiç kereste parçası artmayacak şekilde yaparsa en az kaç basamaklı bir merdiven elde etmiş olur? Bakın şuraya 2 metrelik bir boy eklemiş. 200 santim nedir aslında arkadaşlar? Bunu metreye çevirirsem 2 metredir değil mi? O zaman şunu aslında ben buraya kullanacağım. Bir 2 metre de karşısına kullanmak zorundayım. O zaman şu 150 yetmediği için 400'ün 200 santimini kullanıyorum. Çünkü 200 santim 2 metre demekti. Buradan da 200 santimini yani 2 metresini de buraya kullandım. Bakın bunun 450'nin 200 santimini kullanırsam geriye 250 santim kalır değil mi arkadaşlar? O zaman şurada 250 santimlik bir parçam arttı. Şurada da 150 santimlik bir parçam var. Toplamda kaç santimlik var? Toplarsam 400 santimlik parçam var. Bu 400 santimlik parçayı da basamak yapmaya kullanacağım arkadaşlar. Basamak yapalım bunlarla. Bize diyor ki marangoz merdiveni hiç kereste artmayacak şekilde yapmasını istiyor ve en az kaç basamaklı olduğunu söylüyor. O zaman bu ikisinin 250 ile 150'nin ortak katı kadar basamak yapabilirim değil mi? Çünkü bunların ortak katı kadar kesebilirim ancak. O zaman 250 ile 150'nin EBOB'una bakalım. 250 ile 150'nin EBOB'una bakacak olursak 2'ye böldüm. 75'e 125. Bakın burada 5'e bölünür. 5'e bölersem 15'e 25. Tekrar 5'e bölünür. 3'e 5. Buradan sonra ortak bölenleri yok. Bakın bunlar ortak böldü. 2 kere 5 10. 10 çarpı 5'ten 50. Her bir basamağı demek ki 50 santim 50 santim şeklinde kesebilirim. Çünkü bu ikisinin ortak böleni 50 santim. O zaman en az 50 santim şeklinde keseceğim. 50 santim şeklinde kesiyorum arkadaşlar. 250'yi 50 santim şeklinde kesersek bakın buradan kaç basamak olur? 25'te 5, 5 kere 5 basamak. 150'yi 50 santime bölüyorum. 15'i 5'e böldüm. Birer sıfırlarını silersek burada da 3 basamak gelecek. Toplamda 5 basamak, 3 basamak daha toplam 8 basamak elde edebilirim arkadaşlar. En az kaç basamaklı olsun demişti zaten. Cevabımız Adana, 8 basamaklı olması gerekiyor. Gelelim 5. soruya. 1, 3, 5, üçgen, kare, 37, 39, 41 şeklinde devam eden bir sayı dizisi var. Üçgen ve kare sayılarının EBOB'u ile ekokunun çarpımı 143 ise Üçgen artı kare işleminin sonucu kaçtır? Hemen aklımıza gelen ilk işlemi yapacağız. EBOB'u ile ekokunun çarpımı 143 ise arkadaşlar 143'ün bölenleri şeklindedir değil mi bu? 143'ün bölenlerinde mesela 1 çarpı 143 var. Ama bakın 1'i bu araya koyamam çünkü 1 zaten kullanılmış. 143 37'den küçük bir sayı değildir. Yine bu aralığa koyamam. Bunu alamayız. Mesela 11 çarpı 13 arkadaşlar 143'tür değil mi? 11 çarpı 13 143 ise bakın 11 de bu aralığa gelir, 13 de bu aralığa gelir. Çünkü 37'den küçük, 5'ten de büyüktür arkadaşlar. O zaman 11 ile 13'ü bu aralığa alabiliyorum. Zaten şıklarda da bakın denk geliyor. 11 üçgene 11, kareye de 13 dersek bunların toplamı ne yapıyor? 20, 24 yapıyor. Şıklarda 24 Ceyhan şıkkında var arkadaşlar. Siz de bu konuyla ilgili, EBOB EKOK'la ilgili kendi kaynaklarınızdan sorular çözebilirsiniz. İyi çalışmalar.